Biliyorsunuz depremler, işte ekonomik sıkıntılar, savaşlar. Akıl sağlığınızı korumak için neler yapıyorsunuz?
Koruyamıyoruz.
Ben izlemiyorum onları. Çünkü psikolojim bozuluyor izleyince. Gelince geçiyorum.
Akıl sağlığınızı korumak için neler yapıyorsunuz?
A Haber izliyorum. Yeterli mi? Evet, A Haber izliyorum. Çok mutlu hissediyorum. %52'lik tarafa geçtim. Pamuk gibiyim.
Daha önce nasıldı abi?
Ya stresli, yaşam mücadelesi çok zor, sürekli hayat şartları vesaire falan filan. Şimdi geçtim %52'lik tarafa. Pamuk gibiyim. A Haber'i bir açıyorum. Sanırsın ki dünyada bir numarayız.
Sanki darbenin bir şifresi var gibi üzerinde hileler yazıyor ama sağlık ve silah, sağlık ve zırh, hava durumu, helikopter.
Elde mızrak, götte yaprak olan ülkeler bizim paramızı geçmiş. Bizimkiler mutluluktan uçuyor.
Korumak için ne yapıyorsun?
Abi bunun aklı yok ki.
Abi valla. Abi ayık düşünüyoruz.
Abi bende akıl yok ki.
Neden?
Çalışmıyor. Çalışmıyor kafam. Anca şingele şingele çalışıyor kafam abi.
Abi bir şey başarmak için para lazım. Para lazım. Aynen abi. Allah aşkına aklımız var abi.
Ya sanırım saatlerce banyoda takılıyorum ben. Böyle evet, çok uzun süre. Duş alırım orada, otururum hiçbir şey yapmadan. <laughs> Telefona bakarım.
Akıl sağlığınızı korumak için ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum.
Başka?
Başka arkadaşlarımla sahilde yürüyüşe çıkıyorum.
Efendim, akıl sağlığınızı korumak için neler yapıyorsunuz?
Ben şahsen bol bol geziyorum, şehir değiştiriyorum. Her hafta sonu farklı şehirdeyim, öyle diyebilirim. <laughs> Onun dışında kitap okuyun, kendinizi geliştirin. Özellikle günümüzün gençleri telefona böyle tutulmuş ve hiçbir şey yapmıyorlar. Yani öyle söyleyeyim ve psikiyatriste gidiyor çoğu.
Bulmaca çözüyorum sık sık. Bir de sarı mikrofon izliyorum.
Akıl sağlığınızı korumak için neler yapıyorsunuz?
Yapmıyorum bir şey. Yerinde olduğunu düşünüyorum.
Yerinde mi?
Evet.
Nasıl bunu başardın?
Başarmayı... Tamam. Herhangi bir travma yaşamadım bunlardan dolayı.
Çok şükür.
Evet.
Hiç öyle durumlar yaşamıyorum ya sanırım. Ben gayet stabil yani. Evet, relax.
Valla yürüyüş yapıyorum, spor yapıyorum. Kitap okuyorum.
Ya yürüyüş yapıyorum, top oynuyorum falan.
Bir şey yapmıyorum.
Neden?
Akıllı olduğumu düşünüyorum çünkü.
Spor yapıyorum ben. Neden? Ben küçüklüğümden beri sporcuyum. Ya benim kafam aynen tek kafam spora gidiyor. Diğer işler okul falan sarmıyor.
Bilmem ki, her bir şey yapıyorum.
Ya aslında yaşadığımız çok büyük bir felaketten sonra bu söylediğiniz pek de mümkün olmuyor.
Akıl sağlığı, bol bol uyumak var. Uyumaktan başka bir şey yapmıyorum.
Aynen. Ben de.
Akıl sağlığı değil de sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Çalışmaktan başka bir şey
Emekçi adamız abi.
Ne iş yapıyorsun?
Lavaşçıyız.
Lavaşçıyız.
Arada kafa dağıtmak için ben kitap okumak. Öyle. Evet.
Sonra ne bileyim oyunlara falan veririm kendimi. Aynen öyle, kafa dağıtırım.
Akıl sağlığımı korumak için ne yapıyorum? Güzel bir soru.
İnsanlardan uzak dururum.
Akıl sağlığımı korumak için ne yapıyor muyum? Abi biraz uzaklaştır, ben bunu görünce heyecanlanıyorum. Vallahi rahatım zaten, benden rahatı yok. Eğleniyorum, geziyorum.
Akıl sağlığımı koruyabilecek bir şey bilmiyorum. Evet. <laughs> Müzisyenim, şarkı söylüyorum, piyano çalıyorum.
Akıl sağlığımı korumak için ne yapıyorum? Güzel bir soru. Valla akışına bırakıyorum, geziyorum, dolaşıyorum, bu yani, başka bir şey yok. Yani hayatta bir beklentimiz kalmadığı için bir sigara olmuş 55 lira, bir yemek yiyorsun 100 lira yani, anladın mı? En ucuz yemek 100 lira. Ne bekliyorsun ki? Nasıl bir akıl sağlığımız yerinde olsun? Sen düşün o gerisini.
Akıl sağlığımı korumak için genellikle meditasyon falan yapıyorum.
Ne gibi meditasyonlar?
Daha çok stresi azaltan işte, daha uyku getiren, kafayı dağıtan şeyler.
Peki kimsenin yapmadığı size özel bir şey var mı akıl sağlığınızı dağıttığınız bir hile diyelim?
Ben genellikle uyuyorum. <laughs> Çok saçma bir şey.
Ben boks yapıyorum.
Ya ben genelde zaten hep kafam dinlenik olduğu için yani öyle. Kafa aynen rahatım ben. Sülalem rahat benim ya.
Peki siz akıl sağlığınızı nasıl koruyorsunuz?
<laughs> Kim koruyabiliyor abi? <laughs> Koruyabildiğimi nereden biliyorsun?
Akıl sağlığım yaklaşık 3 yıldır falan yok. Akıl sağlığım olmadığı için de bayağı mutluyum aslında. Yani akıl sağlığımı zaten kaybettim. Akıl sağlığımı arıyorum şu an. Bakalım bugün takılacağız, bulabilirsek inşallah güzel bir gece olacak diye düşünüyorum yani.
Ben akıl hiçbir şey yapmıyorum çünkü normal düşünebilecek bir ortam yok maalesef. Ekonomik kriz en önemlisi.
Ekonomi çok iyi bu arada ya. Ekonomi bayağı iyi ya. Şu an işte <laughs> telefonum abi iPhone 11. Ne 2 milyarı? 27.000 TL şu an. 10 numara bir ekonomi var yani, mükemmel. Tayyip Allah razı olsun. Mükemmel.
Şuradaki beyle konuşun akıl sağlığı için. Şuradaki
Sen konuş hadi.
Tonlarca şey oldu bu senede. Akıl sağlığınızı nasıl koruyorsunuz?
Akıl sağlığımı artık <laughs> ben zaten delirdim diye bir manifestoyla burada.
Performans krem.
Hayır, tamam.
Akıl sağlığıyla beden sağlığı arasında ne fark var?
Ruha inanıyor musun?
İnanıyorum.
Peki ruhunla bedenin aynı şey olduğunu düşünüyor musun?
Yani bedeni ruhtan ayrı düşünebilirsin ama ayrı yaşayamazsın gibi.
Öbür dünyaya inanmıyorsun o zaman. Çünkü öbür dünyaya gitmek için ruhunla bedenin ayrılmıyor mu?
Şuradan şuraya giderken ruhum ve bedenim nasıl aynı yerde kalabiliyor ki?
Akıl sağlığınızı nasıl koruyorsunuz?
Akıl sağlığımı korumak için ekonomiye bakıyorum. Ekonominin çok kötü olduğunu görüyorum. Sonra bu durumun normal olduğunu düşünüyorum. Sonra beni bu hale getiren ekonomiye küfür ediyorum.
Ne diyorsunuz efendim?
Efendim onları burada konuşmak istemiyorum burada. Ekonomi iyi mi sizce?
Baba bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hiç iyi değil ya. Çok ters o durumdayız. Çok ters, sıkıntıyız yani. Maalesef.
Bunlar bizim mahalleden çocuklar. Torbacı çocuklar. O yüzden mikrofonu uzattım. Bakın 100 kişi geçiyor ama herkesi uzatmıyorum. Akıl sağlığım işte dediğim gibi ekonomiye bakıyorum. Çok kötü. Sonra diyorum ki beni bu hale... Beyefendi röportaj yapıyorum ama ya. Sonra ekonomiyi çok kötü görüyorum.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü, o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.